Günümüzdeki gençlerin problemlerinden bir tanesi de aslında her işi ben biliyorum düşüncesine sahip olmaları. Eğer ben şu anda bir genç olsaydım bana yapılan tavsiyelere çok dikkat ederdim. Mesela bu yaşa gelmiş genç bir adam olarak şu anda benim şiddetle tavsiye edeceğim en önemli hususlardan birisi günümüz gençliğine, ki genç olsaydım bunu yapardım, iyi dinleme meselesidir. Bizim gençlerimizin ve ailelerinin ortak problemi ne biliyor musun Hasan? Ortak problemi çok fazla emek sarf etmeden çok önemli şeylere sahip olma. Herkes bunu istiyor. Yani bir şey yapmasın ama çok başarılı olsun.
Kolay para.
Bir şey yapmasın ama herkes onu sevsin. Bir şey yapmasın ama çoğaltabiliriz. Burada gençliğin üzerinde hassasiyetle durması gerektiği önemli hususlardan birisi bu. İyi dinlemek. İyi dinleyen insan iyi öğrenir. Bizim de derdimiz öğrenmek değil mi zaten? Kendimizi yetiştirmek değil mi? Geleceğe hazırlamak değil mi? Gelecekteki insanlara miras bırakacağımız kültürü, bilgiyi ortaya koymak değil mi? Bunun için uğraşıyoruz. O zaman bunun temel ilkesi, vazgeçilmez ilkesi, olmazsa olmaz tarafı iyi dinlemektir. Şimdi gençler ne öğretmeni iyi dinliyor, ne anne babasını iyi dinliyor, ne herhangi bir bilgi sahibi olan insanı iyi dinliyor, ne de arkadaşlarını iyi dinliyor. Hatta bir cümle daha ilave edelim, ne de kendisini iyi dinliyor. Hiç kimseyi dinlemiyor. Hiç kimseyi dinlemiyor. Dinlemek sanki ona çok ağır geliyor. Tamam, anlıyorum. Hız ve haz çağında yaşıyoruz. Her şey hızlı olsun, olsun bitsin. Hatta hiç konuşmasın, dinlemesin. Şöyle durduğu yerden bir baktığı zaman bütün bilgiye sahip olsun. Böyle bir şey yok. Gelecekte olur mu onu bilmem. Ama şimdi böyle bir şey yok. Buna rağmen dinlemekten uzak kalmayı tercih ediyor. Çünkü tahammülü yok. O zaman gençler eğer başarılı olmak istiyorlarsa, gönle girmek istiyorlarsa, gençler insanlarla iyi diyalog kurmak istiyorlarsa kesinlikle vazgeçilmez ilke burada iyi dinlemektir. İyi dinleyeceksiniz. Öğrenci misin? Öğretmeni çok iyi dinleyeceksin. Anneni babanı çok iyi dinleyeceksin. Diğer hocalarını iyi dinleyeceksin. Tecrübe sahibi insanları iyi dinleyeceksin. Çünkü iyi dinlemek öğrenmenin vazgeçilmezidir. İyi dinlemezsek eğer başarıyı da unutun. Yani şimdi başarılı olacağız diyoruz ya, her zaman herkes, ağzını açan herkes başarıdan bahsediyor. Başarı ne kardeşim ya? Başarı ne? Bu da konuşulabilir. Hakikaten başarı. Gençlik dediğim zaman başarı diyoruz. Başarı, başarı. Nedir başarı?
Başarı nedir? Başarı aslında olması gereken, ideal olanı söylüyorum. Başarı bu dünyaya gönderiliş amacımıza uygun bir şekilde hayat yaşayabilmektir. Daha doğrusu cenneti hak edebilmektir. Başarı budur yani. Yoksa başarılar biliyorsunuz merdivenler gibidir. Bir hedef belirlersiniz, ona ulaşırsınız. Yeni bir hedef belirlersiniz, ona ulaşırsınız. Sonra meslek sahibi olursun. Bu da bir başarıdır. Ama genel bir başarı dediğimiz zaman bunların hepsi neye hizmet etmesi gerekiyor biliyor musun? Bizim iyi bir insan olmamız ve şu 70-80 bilemediniz 90 senelik ömür içerisinde diğer insanlara zarar vermeden yaşayabilmek en büyük başarıdır. Diğer insanlara faydalı olabilecek bir hayatı yaşayabilmek en büyük başarıdır. Bunu yapabilmek için de bilgiye, donanıma ihtiyacımız var. Yani dünya, ister kabul edelim ister etmeyelim, dünya İslamlığından bahsediyorum, Müslümanlardan bahsediyorum. Elbette Amerika Türkiye'nin güçlü olmasını istemez, Almanya istemez, İngiltere istemez ama 2 milyara yakın 1 milyar 850 milyon Müslüman ki biz bunların hepsine ümmet diyoruz. Ümmetin bir beklentisi var. Kimdir o beklenti? Kimedir? Sanadır Hasan. Yani 1 milyar 800 milyon ümmet seni bekliyor. Önderlik yapmanı, liderlik yapmanı, önde olmanı, onlara yol göstermeni bekliyor. Belki de tek ümitleri, birçok insan bunu kabul etmese de gerçektir, vakadır, Türkiye'dir. Yani sensin. Türkiye'de yaşayan genç olarak sensin. O ümmetin önünde olacak olan sen eğer iyi dinlemez, dolayısıyla iyi öğrenemezsen onlara nasıl örnek olacaksın? Olamazsın. Bu açıdan vazgeçilmez ilkelerimizden birisi budur. Gençler dinleyecek. Dinlemeden olmaz. Devam edelim. Hemen bunun arkasından vazgeçilmezlerden birisi. Vazgeçilmezlerden birisi de okumaktır.
Okumak.
Okumak. İyi dinlemek ve iyi okumak. Eğer insanların bizden yararlanmasını istiyorsak, ki Allah bundan razı olur. Çok net söylüyorum. Çünkü Kur'an'ın gönderiliş amacı da budur. Din de bunun için vardır. Biz bu açıdan baktığımız zaman iyi okumamız lazım. Kur'an İkra diye başlamış. Bismillah, İkra bismi rabbikellezî halak.
Halakal insan.
Yaratan Rabbinin adıyla oku. Okumak salt işte harfleri seslendirmek anlamına da gelmiyor. Daha geniş bir perspektiften bakabiliriz olaya. Yani dinlemek de okumak anlamına gelebilir. Düşünmek de, yorumlamak da, fark etmek de. Yani hayata bakmak, varlıklara bakmak da okumak anlamına gelebilir ayrı. Ama ben burada salt okumaktan bahsediyorum. Bizim için vazgeçilmez olan Kitapla hemhal olmaktır. Bir gencin elinden kitap düşmemelidir. Eğer kitaplı bir gençse, yani okuyorsa, bir kez daha söylüyorum, okuyorsa düşünebilir. Düşünebilen insanlar fikir üretir. Bizim de fikir üretecek insanlara ihtiyacımız var. Yani gençlikten bunu bekleriz. Ben olsaydım, şu anda yaşayan bir genç olsaydım, kesin tavizsiz bir şekilde çok iyi dinlerdim. Pişmanlıklarımla bunu <laughs> söylüyorum tabii. Çok iyi okurdum. Evet, okuyan bir gençtim. Lakin çok daha iyi okurdum diye düşünüyorum. Çünkü okumak ufku genişletir, okumak insanı geleceğe hazırlar. Okumak insanı değiştirir ya, geliştirir. İşte bu fırsat bizim için var şu anda. Anne babalar, okullar, etrafımızdaki insanlar, herkes bizim okumamız için uğraşıyor. Bizim gençlerimiz de okumaktan uzak kalıyor. Onun yerine günümüz teknolojisiyle meşgul olma yoluna gidiyor. Bu da tabii günümüz gençliğin önündeki en büyük engellerden, handikaplardan bir tanesidir. Bunu aşmamız lazım. Gençler mutlaka iyi dinlemeliler ve kesinlikle çok iyi okumalılar.